Gecelerin derdi, bir köşede sıkıldım ne derdim. Paranoyalarım geri geldi, seni düşünmekten gecelerde. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin. Beklediğim o insan da sendin, sersefilim komik benim derdim. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin. Gecelerin derdi, bir köşede sıkıldım ne derdim. Paranoyalarım geri geldi, seni düşünmekten gecelerde. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin. Beklediğim o insan da sendin, sersefilim komik benim derdim. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin. Gecelerin derdi, bir köşede sıkıldım ne derdim. Paranoyalarım geri geldi, seni düşünmekten gecelerde. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin. Beklediğim o insan da sendin, sersefilim komik benim derdim. Eriyen bendim aşkından deldim, dağları çünkü aklımı çeldin.